Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün yine bir iş güvenliği uzmanlığı deneme sınavını e, yapacağız. Bu sınavı yaparken de çok hızlı hareket edeceğim. Soruları ona göre cevaplıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar bu deneme sınavını yaklaşık şimdiye kadar çıkmış bütün iş güvenliği uzmanlığı sorularından oluşturdum. E, süre de e, tutacağız ve hızlı bir şekilde cevaplamaya çalışacağız tüm sorularımızı. Evet, isterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuz koruyucu sağlık hizmetlerinden hangisi birinci koruma kapsamına girmez? Bağışıklama hizmetlerinin verilmesi girer, kazalardan korunma eğitimi verilmesi girer, İş yerinde uygun egzersiz programı uygulanması girer, sağlıklı beslenme programı oluşturulması girer, yılda bir kez e, işitme testi uygulanması girmez arkadaşlar. Bu ikinci korumadır. Evet, diğer sorumuza geldik. Türkiye Büyük Millet Meclisi toplantı yeter sayısı için en az kaç çoğunluk olması gerekir? En az üçte birinin sağlanmış olması gerekir arkadaşlar. Hangisi emniyet kemerlerinin kullanılması gerektiği iş ve sektörlerden birisi değildir? İskelelerde çalışmada gereklidir. Direk ya da sütunlarda çalışmada gereklidir. Prefabrik parçaların montajına gereklidir. Çatı işlerine gereklidir. Sondaj kulelerinin yüksek bölümlerinde çalışma, maden işleri burada gerekli değildir arkadaşlar. Evet, diğer sorumuz geldi. Aşağıdakilerden hangisi solunum sistemi koruyucularından değildir? Gaz toz filtreli maskeler bu solunum sistemi koruyucusudur. Dalgıç donanımı solunum sistemi koruyucusudur. Takılıp çıkarılabilen cilt maskesi solunum sistemi koruyucusu değildir arkadaşlar. Sağlık muayeneleri sırasıyla tehlikeli, az tehlikeli, çok tehlikeli iş yerlerine kaç yılda bir yenilenmelidir? Sağlık muayeneleri arkadaşlar çok tehlikeli işlerde yılda bir yenilenmeli. Bu da üçüncüsünde bir olan hangisi? Evet. Tehlikeli işlerde sağlık muayeneleri üç yılda bir yenilenmeli. Az tehlikelilerde beş yılda bir yenilenmeli. Çok tehlikeli iş yerlerinde de yılda bir yenilenmelidir. Evet. iki bin çalışanı olan az tehlikeli, tehlikeli, çok tehlikeli iş yerlerinde kaç adet tam zamanlı iş güvenliği uzmanı çalışmalıdır? Arkadaşlar çok tehlikeli iş yerlerinde iki yüz elli kişide bir kişi e, tam zamanlı çalışmak zorunda iş güvenliği uzmanı olarak. Bu açıdan baktığımız zaman çok tehlikeli, yani en sonunda sekiz e, olan hangisi ise doğru cevabımız o olmuş olacak. Elektrikli makine ve araçların metal gövde kısımlarının nötr iletkenine bağlanması şeklinde alınan önleme ne denir? Sıfırlama denir arkadaşlar.
Titreşimden oluşan meslek hastalığının yükümlülük süresi kaç yıldır? iki yıldır. Çok tehlikeli iş yerlerinde iş güvenliği uzmanının çalışma süresi aylık en az iki bin dakikadır. Kaç ilk yardımcı görevlendirilmelidir sorumuz. Şimdi çok tehlikeli iş yerlerinde arkadaşlar iş güvenliği uzmanının çalışma süresi çalışan başına kırk dakika. Ee, burada iki bini kırka böldüğümüz zaman elli. Çok tehlikeli iş yerlerinde on kişide bir kişi ilk yardımcı olarak görevlendirilmeli. elliyi ona bölüyoruz, beş çıkıyor. Acil durum planları tehlikeli iş yerlerinde kaç yılda bir yenilenmelidir? Te- acil durum planları çok tehlikeli iş yerlerinde iki yılda bir, tehlikelilerde dört yılda bir, az tehlikelilerde altı yılda bir yenilenmeli. Işık akısının birimi nedir arkadaşlar? Lümendir. Aşağıdakilerden hangisi tropik hastalıklardan e, değildir sorusunun cevabı da e, malarya mı, sarı humma mı, veba mı, lepra mı, brusella mı? Brusella olacak arkadaşlar. Vücuda girdiğinde zehirlenmelere neden olan kurşun, nikel, krom gibi metal tozlarının türü nedir? Zehirlenme diyor arkadaşlar. Bunlar toksik tozlar, doğru cevap olacak. F M E A risk analizinde risk öncelik değerinin hesabında kullanılan şiddet unsurunun derece aralığı nedir? F M E A neydi? Kantitatif bir metottu. E, olasılık çarpı şiddet çarpı saptanabilirlikte ve hepsi bir ile on aralığındaydı. bir ile on aralığı doğru cevap olacak. Elektrik kuvvetli akım tesisleri kapsamında gerilim hücreleri ve alçak gerilim pano odalarında aydınlatma düzeyi kaç lüks olmalıdır sorumuzun cevabı iki yüz elli lüks. Transformatörlerde de yüz elli lüks olmalı. Aşağıdaki kaynak türlerinden hangisi elektrik akımı ile yapılan kaynak türü değildir? Oksiasetilen kaynağı değildir arkadaşlar. Elektrik akımı ile yapılmaz. Kaynak işlerinde kullanılan gazlar ve özellikleriyle ilgili yanlış bilgi hangisidir? L P G yanıcı doğru, C N G yanıcı doğru, hidrojen yanıcı doğru, oksijen koruyucu yanlış. Bize yanlışı soruyor. Argon koruyucu doğru, oksijen koruyucu yanlış arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi toksik toz değildir? Sorumuzun cevabı da kadmiyum toksiktir, nikel toksik, mangan toksik, krom toksik, demir toksik değildir arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre yasama yetkisi aşağıdakilerden hangi kuruma aittir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir arkadaşlar. Siyasi partilerin mali denetimini aşağıdakilerden hangi kurum yapar? Anayasa Mahkemesi yapar.
Hakimler ve Savcılar Kurulu üyeleri idari yönden hangi bakanlığa bağlıdır? Adalet Bakanlığı'na bağlıdır arkadaşlar. Olağanüstü hal süresi her defasında en çok kaç ay için ve hangi kurum tarafından uzatılabilir? Olağanüstü hal süresi her defasında en çok dört ay için uzatılabilir. Hangi kurum tarafından? Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından uzatılabilir. İş hijyeni ölçüm teknikleri ve analizi hakkında yönetmeliğe göre ölçüm ve numune alma personelinin sertifikasının geçerlilik süresi dört yıldır arkadaşlar. İş ekipmanlarının periyodik kontrollerini aşağıdakilerden hangisi yapamaz? Makine mühendisleri yapar, mekatronik mühendisleri yapar, makine veya metal mezun teknik öğretmenler yapar, makine tekniker veya yüksek teknikerleri yapar, uçak mühendisleri yapamaz arkadaşlar. Ses düzeyi birimi nedir? Desibeldir. İşveren hangi değeri aşan gürültüde çalışanları için işitme testlerini yaptırmak zorundadır? Doğru cevabımız seksen beş desibel olmalı arkadaşlar. Çalışanların gürültüyle ilgili risklerden korunmaları hakkında yönetmeliğe göre günlük maruziyet sınır değeri kaçtır? seksen yedi desibeldir. Yeraltı maden ocaklarında çalışanların giriş çıkışlarının takip sisteminde tutulan kayıtları en az kaç yıl saklanır? En az bir yıl giriş çıkış kayıtları madenlerde saklanır arkadaşlar. altı bin çalışanlı az tehlikeli, tehlikeli, çok tehlikeli iş yerlerinde kaç iş yeri hekimi görevlendirilir sorumuza baktığımızda çok tehlikeli işlerde arkadaşlar yedi yüz elli kişi de bir iş yeri hekimi görevlendirilmek zorunda. Tehlikeli işlerde bin e, kişi olması lazım. Şöyle bir bakalım. Evet, şöyle baktığımız zaman iş yeri hekimi tam gün çalışma gerekliliği arkadaşlar az tehlikeli sınıfta iki bin ve daha fazla çalışanı, daha fazla çalışanı olan iş yerlerinde iki bin işçi için tam gün çalışacak en az bir iş yeri hekimi olmalı. Tehlikeli ise bin, çok tehlikeli sınıfta da yedi yüz elli kişide bir iş yeri hekimi çalışma zorunluluğu bulunuyor arkadaşlar. Şöyle geçersek bir bakalım şuna. Evet. Şöyle bir bakacağım arkadaşlar.
Şey bir durum oldu. Şöyle, evet. Toplantı. Burada da sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar şurada bir şeyde bir sorun oldu ama paylaşalım. Evet, şimdi şöyle paylaşacak olursak şimdi paylaşımım tam olarak görünüyor mu bilemedim arkadaşlar şunu. Bir saniye. Ekranımı görüp göremediğinizi pek şey yapamadım. Şöyle. Hı. Evet arkadaşlar, burada da bize nereyi soruyordu? altı bin çalışanla az tehlikeli, tehlikeli, çok tehlikeli iş yerlerinde çalışan iş yeri hekimi, e, kaç iş yeri hekimi görevlendirilir diyor. altı bin çalışan az tehlikeli ise arkadaşlar neydi? iki bin kişi de bir kişi gerekiyordu. Yani üç olacak. üç. E, tehlikeli de nasıldı? bin kişi de e, bir kişi. altı bini bine böleceğiz. altı. E, diğeri de neydi arkadaşlar? yedi yüz elli kişi de bir kişiydi. altı bini yedi yüz elliye böleceğiz. sekiz. Doğru cevabı bu şekilde bulmuş olduk. İş yerlerinde işin durdurulmasına ilişkin raporu inceleyen heyet kararını müfettiş tespit rapor tarihinden itibaren kaç gün içinde verir? Kaç gün içinde veriyordu arkadaşlar? altı gün içinde kararını veriyordu. Madenlerde karbonmonoksit oranı kaç ppm olursa tehlikeyi bertaraf etmek için önleyici işler ve kurtarma çalışmaları dışında çalışılmaz. Karbonmonoksit arkadaşlar elli ppm olursa çalışma yapılmaz. Karbon sülfürden etkilenme tehlikesi bulunan işlerde günlük azami çalışma süresi altı saattir. Mycobacterium tuberculosis hangi biyolojik etken grubundadır? Bu e, bu arkadaşlar e, grup üçtedir. Yani insanlarda hastalığa neden olan ve tedavisi bulunabilen e, biyolojik etmendir. Grup üçtür. Hangisi karpal tünel sendromunun oluşmasında etkilidir? Tozlu ortamda çalışma, hayır. Gürültülü ortamda çalışma, hayır. Zararlı gazların bulunduğu ortamlarda çalışma, hayır. Yüksek sıcaklıkta çalışma, hayır. Elle tutularak e, kullanılan iş aletleriyle çalışma doğru cevabımız olacak. Hangisi tozlarla oluşan mesleki akciğer hastalıklarından birisi değildir? Silikozis toz, asbestozis toz, bisinozis toz, siderozis toz, leptospirozis değildir arkadaşlar.
Düşük tehlikeli yerler yangına en az otuz dakika dayanıklı olmalıdır. Hangisinin periyodik kontrolü için azami süre standartlarda belirtilmemişse diğerlerine göre daha kısadır? Yük asansörleri yılda bir, forkliftler yılda bir, konveyörler yılda bir, sütunlu çalışma platformları yılda bir, yapı iskeleleri altı ayda bir. Evet arkadaşlar, hangisi iş yerinde psikososyal etki oluşturan yönetsel faktörlerden biri değildir? Zaman baskısı var, uzun çalışma süresi var, artmış iş yükü var, vardiyalı çalışma var, ailevi desteğin azlığı değildir arkadaşlar. Hangisi çalışanların sağlık gözetimi kapsamında belirtilmemiştir? Sağlık çalışanların işe giriş muayenesi var. Ee, özel politika gerektiren grupların sağlık muayeneleri kapsamda, çalışanların kişisel hijyen konusunda eğitim kapsamda, çalışanların periyodik sağlık muayeneleri kapsamda, acil müdahale hizmetlerinin organizasyonu sağlık gözetimi kapsamında değildir arkadaşlar. Tehlikeli iş yerlerinde çalışanlara verilmesi gereken eğitimler belli periyotlarda çalışan başına en az kaç saat olmalıdır? Burada çok tehlikeli e, iş yerlerinde çalışan başına on altı saatte bir, tehlikeli iş yerlerinde on iki saatte bir, az tehlikeli iş yerlerinde de çalışan başına sekiz saatte bir olmalıdır. Madenlerde acil durum tatbikatları kaç aylık periyotlarla en az bir defa tekrarlanır? altı aylık periyotlarla en az bir defa tekrarlanır arkadaşlar. Asbestle çalışılan iş yerlerinde asbest maruziyeti sonrasında kayıtlar en az kırk yıl saklanmalıdır arkadaşlar. İş yerinde iki yıldır çalışmakta olan bir çalışan tutuklanırsa, bu nedenle devamsızlık kaç haftayı aşarsa fesih hakkı doğar? altı haftayı aşarsa arkadaşlar tutukluluk durumunda devamsızlık fesih hakkı doğar. Gaz buhar sis halindeki yanıcı maddelerin havayla karışımından oluşan patlayıcı ortamın sürekli oluştuğu bölgeye ne diyoruz? Bölge sıfır. Toz olsaydı bölge yirmi olacaktı. Hangisinde işçinin yazılı onayı alınarak yedi buçuk saatin üzerinde gece çalışması yaptırılabilir? Tabii ki sadece turizm işlerinde arkadaşlar. Alevlenir madde tanımına giren sıvıların parlama noktaları aralığı hangisidir? yirmi bir ile elli beş derece aralığındadır arkadaşlar. Periyodik muayenelerin amacı nedir? Erken tanıdır. Hangisi meslek hastalıklarına neden olabilecek fiziksel etkenlerden biri değildir? Yüksek basınç fiziksel etken, titreşim fiziksel etken, iyonlaştırıcı radyasyon fiziksel etken, çözücüler kimyasal etken, gürültü fiziksel etken, çözücüler doğru cevabımız. Tik kaynağında arka oluşturan elektrot arkadaşlar tungstenden imal edilir.
Aşağıdaki gazlardan hangisi yanıcıdır? Karbon monoksit. Evet arkadaşlar, ellide elli yapmış olduk. Umarım sizlere faydası olur diyorum ve burada hemen kaydımızı sonlandırıyorum ve hemen YouTube'dan paylaşıyorum. Umarım sınav için hepinize faydası olan bir kayıt olmuş olur.